Genel popüler bir kadın yazar, okumak için can attığınız yeni bir kitap, belki manevi veya metafizik konular hakkında yayınlayabilir. Bu kitap, kendi kişisel gelişiminizde önemli bir rol oynayabilir. Muhtemelen anda insanlara karşı anlayışınız artacak ve etkinlikler gerçekleşecek. Bu meseleleri arkadaşlarınızla tartışarak telefonda biraz zaman geçirebilirsiniz. Günün sonunda bayın dönüyor gibi hissedeceksin. Akburç yorumları. yirmi üç Ocak özel biriyle küçük bir seyahat yapmayı dönüyorsunuz. Belki de romantik bir kaçamak. Bugün bunu yapmak için çok iyi bir zaman. Çünkü herhangi bir sorunla karşılaşacak olsanız da muhtemelen güvenli bir yolculuk yapacaksınız. Hem siz hem de sevgiliniz cokulu, iyimser ve iletişimsel bir ruh halindesiniz ve rutin hayatlarınızdan uzaklamak size çok ihtiyaç duyduğunuz enerjiyi verebilir. Beraber sevdiğiniz bir yer seçin ve dünyayla olan bağlarınızı koparın. Yeyi dinlenmeler, nenmeler, ye ve kariyer burç yorumları. yirmi üç Ocak insanlar bugün çalışmalarını biraz hızlandırıyor olabilir. Ancak siz biraz yavaş ilerliyor olabilirsiniz. Çalışma planınız üzerinde çalışırken kendinize karşı nazik olmaya çalışın. Bazı kolay görevlerle balayın. E-postalarınızı yanıtlayın ve dosyalarınızı düzenleyin. Bu karmayı temizlerken odaklanabileceksiniz. Kafanız temizlenirken, günün görevlerini halletmeye hazır hale geleceksiniz. Maddi durum burç yorumları. yirmi üç Ocak bu dönemde, yeteneklerinizi gözler önüne sermek için sırada bir fırsat elde edebilirsiniz. Kendinizi algılanması güç olan neyler söylerken bulabilir ve etrafınızdakiler de fikirlerinizi daha fazla duymak isteyebilir. Zihniniz o anda tamamen odaklanmış durumda ile ilgili bir durumu kavrayabilirsiniz. Örneğin patronunuzun yapamadığı bir ev, düşüncelerinizi paylaşırken rekabetçi olmayın. Sadece fikirleriniz gruba genel olarak nasıl katkı sağlayabilir, onu düşünün. Yeni yağan burç yorumları. yirmi üç Ocak hayatını yeniden organize ediyorsun. Yaşam tarzınla ilgili bir değişiklik yapman gerektiğine karar verme olabilirsin. Bütçene dikkat edebilirsin. Son zamanlarda savurgan yönlü olabilirsin mesela. Ya da bir ilkiye yaklaşmayın diyebilir. Bu konuyu romantik partnerinle tartışabilir ve olayların temeline inebilirsiniz. Biraz kazdıkça çözümü eninde sonunda göreceksin. Genellikle kafanız karıştığında ve bireyleri açıklığa kavuşturmanız gerektiğinde doğrudan kütüphaneye veya internete yönelirsiniz. Son zamanlarda hayatınızda bir eyler olma olabilir. Bu da sizi uzun süreli inançlarınızı yeniden düşünmeye yönlendiriyor. Hayatınızın temel değerlerinin kusurlu olabileceğine inanmak zor. O an panik yapma değil, düşünme zamanı. Aradığınız cevaplar herhangi bir kitapta yok. Bu yüzden ruhani yönleri kuvvetli birine danışmak sizin için faydalı olabilir. Ebeveynlerinizin, aile büyükleri sağlığında bazı zorlanmalar meydana gelebilir. Gayrimenkul, Emlak alayım satayım, yeni ev almak, tadilat, tayinma konular gündeme gelebilir. Ailevi ilişkilerde çözülemeyen konuları ve problemleri masaya yatırabilir, çözüm yollar arayabilirsiniz. Kariyerde değişim kararlarıyla birlikte yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. yirmi üç Ocak iki bin yirmi bir Cuma yorumu. Bugün, değer verdiğiniz kişilerle aranızdaki uyum duygusu üst seviyelere çıkabilir. Etrafınızdaki insanlarla ortak nokta üzerinde bulunmak isteyeceksiniz. Sorunların ve sıkıntıların yavaş yavaş geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Aranızdaki problemlerin yavaş yavaş çözüme kavuşacak olması, her şeyi istediğiniz gibi kontrolünüz altına alabileceğinizi işaret etmekte. Hata yapmamaya devam edin. Akrep Burcu günlük yorumu. Ak ilişkiler. Akrep Burcu bugün ak ilişkiler yorumu. Ak ve ilişki hayatınızda bugün, aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmaya düğmeli ve ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Bilinçli adımlar atmaya devam ettiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Olumsuzlukları geride bırakabileceğiniz bir gün. Akrep Burcu günlük yorumu. Kariyerye ve kariyer hayatınızda bugün, yanlı yaptığınızı düşündüğünüz elleri tekrardan gözden geçireceksiniz. Olumsuzluk olarak gördüğünüz her ne varsa onun üzerine gitmeli ve ona göre adımlar atmalısınız. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gün. Akrep Burcu günlük yorumu. Maddi durum. Akrep Burcu günlük maddi yorum. Bugün, maddi anlamda zorlanacak olsanız daha üstesinden gelmeyi bağıracaksınız. Kontrollü ve bilinçli olmayı bağırdığınız takdirde her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Olumsuzluklar yavaş yavaş geride bırakmanız gereken bir gün. Partneriniz ile olan ilişkinizi tek taraflı yürüttüğünüzü dönüyorsunuz. Bugün yerinizdeki bir arkadaşınız sinirlerinizi bozacak hareketlerde bulunabilir. Sakinliğinizi korumaya çalışın. Sevdiklerinize daha fazla vakit ayırmaya özen gösterin. İkili ilişkiler açısından hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Birebir temas ve görüşmeler açısından uygun bir gün olabilir. Yalnız olmaktan çok yanınızdaki kişiyle birlikte hareket etmek isterken karşı tarafa bağımlılık artabilir.